Herkese merhaba. Bugün Respirox marka K S W beş beş litrelik nebulizatör özellikli oksijen konsantratörü kutu açılımı ve kullanımından bahsedeceğim. Kutumuzun içeriğinden nebulizatör özellikli oksijen konsantratörümüz, Türkçe ve İngilizce kullanma kılavuzu ve garanti belgesi, yedek filtrelerimiz, nazal oksijen kanülümüz, su kabımız ve su kabı bağlantı hortumumuz çıkmakta. Cihazımızın arkasında bulunan filtre kapağını çekerek çıkartıyoruz. İçerisindeki filtreyi kutu içeriğimizden çıkan yedek filtremiz ile periyodik olarak değiştirmeliyiz. Ardından yerine yerleştiriyoruz. Cihazımızı on off tuşuna basarak çalıştırabiliriz. Tedavimize başlamak için öncelikle cihazımızı hazır hale getiriyoruz. Kutu içeriğimizden çıkan su kabına distile suyumuzu döküp kapağını kapatıyoruz ve cihazın arkasında bulunan su kabı yerine yerleştiriyoruz. Su kabı hortumumuzu birini ucuna, diğerini de oksijen yerine gelecek şekilde takıyoruz. Ardından kutu içeriğimizden çıkan nazal kanülümüzü bir tarafını buruna gelecek şekilde, diğerini de su kabının üzerinde bulunan deliğe takıyoruz ve cihazımızı çalıştırıyoruz. Ön tarafında bulunan on off tuşuna basarak cihazınızı çalıştırabilirsiniz. Sağ tarafında bulunan joystick kısmından artı yönünde ve eksi yönünde doktorumuzun öngördüğü şekilde dakikada gelecek olan oksijen seviyenizi ayarlayabilirsiniz. Ekranın en sol tarafında bulunan yüzdeli olan kısım anlık oksijen değerini gösterir. Sağ tarafında bulunan artı ve eksiler ile tedavinizin süresini, yarımşar saatlik ilerleterek ya da yarımşar saat azaltarak ayarlayabilirsiniz. Bir altında Total Time yazan kısımda cihazınızı toplam tedavi süresini öğrenebilirsiniz. Ardından aynı tuşa basarak cihazınızı kapatabilirsiniz. Nebulizatör özelliği için cihazın arkasında bulunan atomizer kısmının kapağını açarak tedavinizi alabilirsiniz. Eğer ki tedavimiz sırasında ani bir elektrik kesintisi yaşanırsa cihazımız alarm vermektedir. Ürünümüzün tekerleklerinde bulunan frenler ile cihazımızın hareket etmemesini sağlayabiliriz. Sağlıklı günler dileriz.